Aykut, bugün nasıldı gezi?
Çok güzeldi ya. Cunda, Ortunç.
Ya Cunda gizli cennet değil mi dediğim gibi?
Harika. Gerçekten nefis.
Yani yel değirmeni mesela.
Yel değirmeni çok güzel, manzarası çok güzel, havası harika. Ama bayağı bir rota belirledik yine kafamızda.
Yeni yerler, evet.
Oralarda yeni yerlere de gideceğiz zaten.
Ortunç'ta çok fazla çekim yapamadık çünkü çok kalabalıktı.
Çok güzel. Evet, evet.
Ama yol çok güzel, Ortunç'un yolu çok güzel.
Çok hoş.
Şimdi bundan sonra şeytan sofrasından görünen bir yer var.
Evet, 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 evet.
Aşağıki koylar.
Aşağı.
Oralar çok güzel. Ben gittim ama birazcık yalnız başına gidilecek gibi değil.
Şeytan sofrasına bir günde iki kere gittim ben. <laughs> Sabahında seninle gittim, akşamına arkadaşla gittim.
Değil mi?
Evet, evet, aynen öyle oldu.
<laughs> Şeytan sofrası çok güzel manzarası.
Çok güzel. Çok enfes yer.
Ama aşağısı da öyle.
Aşağısı da öyle. Bugün gittiğimizde çok güzeldi ama.
Ya güzel.
Yani Ortunç
Gizli cennet diyorum ya. Ayvalık gerçekten denizi soğuk, pek tercih edilmeyen yer ama Ama doğası çok güzel.
gerçekten öyle. Ben işte gezdikçe dua ediyorum ki yapılaşma olmasın. <laughs> Onu da o zor gibi.
O biraz zor.
Çok güzel yerler ya. Harika.
Neyse, bir dahaki videoda inşallah görüşeceğiz, değil mi?
İnşallah. Bir dahaki videoda görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.